Merhaba arkadaşlar, ben Soner Hocanız. Orijinal Matematik Yayınları'nın iki bin yirmi üç A Y T Soru Bankası'nın çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdiki yeni konumuz diziler. Dizilerle testlerimizin çözümlerine başlayalım isterseniz. Toplam on bir test çözeceğim. Testleri çözerken yine her zaman olduğu gibi ufak ufak hatırlatmalar yapacağım. Bilginiz olsun. Hadi hep beraber ilk sorumuzla çözümlerimize başlayalım isterseniz. Şimdi ilk sorumuzla başlıyoruz. Dizinin tanımından başlayalım. Bir kere dizi aslında bir kere dizinin net doğru tanımını yapmak lazım. Dizi benim nazarımda şöyle aslında. Tanım kümesi pozitif tam sayılar olan fonksiyonlara biz dizi denir diyoruz. Yani aslında bizim fonksiyonumuz şu şekilde olacak. Pozitif tam sayılardan reel sayılara olacak şekildeki fx fonksiyonuna biz ne diyoruz arkadaşlar? Dizi diyoruz. Yani pozitif tam sayılar benim tanım kümem. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü. Yani normal bir dizinin bölümleri gibi birinci bölüm, ikinci bölüm, üçüncü bölüm, dördüncü bölüm. Dördüncü bölüm atlayıp da üçüncü bölümden beşinci bölüme dizi geçmez. İlk bölümü olmayan bir dizi olmaz. İkinci bölümden dizi başlamaz. Değil mi? Böyle saçma saçma cümleler de kurabilirim istersem ama hani ne olmayacak? Dizinin tanım kümesi pozitif tam sayılar olacak. Tamam. Bir de kuralı olacak. Yani kuralı olmayan bir fonksiyon zaten fonksiyon olmaz. Aynı mantıkla dizide de bir kural olması lazım. Yani siz mesela bir, iki, üç diye devam eden mesela bu arkadaşa siz dizidir diyemezsiniz arkadaşlar. Ben bunun bir sonraki bölümünün dördüncü bölüm olduğunu bilmiyorum. Bunu ben nereden yaşadım? Bakın ben e, üniversitede lineer cebir diye bir ders almıştım. Orada bir tane teorem vardı. Yaklaşık üç sayfa sürüyordu. Bu üç sayfalık teoremi her e, sene bu sorunu, bu soruyu da soruyordu zaten. Hepimiz bunu biliyorduk yani. Yani e, finalde bunu soracak net bir şekilde. otuz puandı soru. Yani onu yapamadığımız zaten çat diye kalıyorsun falan böyle. Ve ben ne yaptım? Gittim o dizi, şeyde üç sayfalık teoremi ezberledim. Çatır çutur hepsini yazdım. Kulakları çınlasın. Ee, şimdi ismini <laughs> vermeyeyim. Uludağ Üniversitesi'nden bir hocamız. Ee, şuraya ben indise n yazmadığım için, aynen şöyle şuraya n yazmadığım için dedi ki ben bunun dedi devamının n olduğunu nereden bileyim dedi. Bu indisini vermemişsin dedi. Çat dedi benim otuz puanlık teoremi silince ve ben welcome to bir sonraki <laughs> sene aynı dersi bir daha aldım. O zaman anladım indisin ne demek olduğunu. Yani şöyle söyleyeyim, genel terim mutlaka verilmeli. Mesela burada n'e n veremezsiniz, üç veremezsiniz. O zaman bu gerçel bir sayı dizisi değildir arkadaşlar. Mesela siz mesela burada n'e dört veremezsiniz. Değil mi? Reel sayı olmaz. Siz burada mesela n'e üç veremezsiniz. Olmaz. Burada mesela aa, bu olur. Bunda bir problem yok. Mesela burada n'e bir veremezsiniz, iki veremezsiniz. Dizinin birinci, ikinci, üçüncü bölümü yok. Hatta dördüncü bölümü de yok. Beşinci bölümden başlıyor dizi. Şaka. Öyle bir dizim var ya.
İlk dört bölüm zaten bütün action bitiyor. <laughs> Neyse, birinci sorumuzun cevabı Denizli'ymiş. Tamam arkadaşlar. Gerçel sayılar dizi belirtmesi için sonuçlarında ne olması lazım? Gerçel sayı olması lazım. Aynı zamanda bütün e, pozitif tam sayıları bizim ne yapmamız lazım? Verebilmemiz lazım. Aşağıdakiler hangisi bir gerçel sayı dizisinin genel terimi olabilir? Mesela n'e bir veremezsin. Olmaz. Taban bir olmaz değil mi arkadaşlar? Patladı. Mesela tanjant n artı otuz bir, iki, üç verdi. Mesela gel bakalım altmış ver. Ne oldu? Tanjant doksan oldu. Tanjant doksan bir reel sayı değildir ki. O zaman bu da gitti. Mesela n'e ne veremezsin? yedi veremezsin. Bakın bu tip sorularda amaç üzüm yemek değil bağcıyı dövmek. Yani amacın bunun dışında daha farklı amaçlarla uğraşmak. Yani hangisi genel terimi olabilir diyor ya. Senin amacın genel terim olmayanı bulmak. Sen genel terim olmayanı bulursan zaten elinde bir tane mal gibi ne kalacak? Genel <laughs> terim olan kalacak. Yani sen mesela burada n'e ne veremezsin? bir veremezsin. Sen bunu istediğin kadar milyon tane sayı yaz buraya. Sen bunu reel sayı yapabilirsin. Gerçel sayı yapabilirsin. Ama sen n'e bir verdiğin an bu elinde kalır, olmaz. Bu sinüsün olumsuz olduğu bir şey yok ya. Sinüsü her şeyi yazabiliyorsun. O zaman o gerçel sayıcısı belirtir arkadaşlar. İkinci sorumuzun cevabı Bursa geldi. Geldik üçe. İfadesi bir gerçel sayı dizisi belirttiğine göre P değeri aşağıdaki hangisi olamaz demiş. Yani ben buraya bir verebiliyorum değil mi ilk? iki verebiliyorum ilk. Mesela ben buraya eksi bir olmaz o zaman. Gördüğünüz gibi bakın burada patlak verdik. Bakın. Yani burası eksi bir olduğunu düşün. Alt taraf ne geliyor o zaman? N eksi bir geliyor. Benim dizim şöyle bir şey olamaz ki. N'e bir veremiyorsun. Birinci bölümü olmayan bir dizim olurmuş ya. Geç geç. Geç. Dördüncü sorudayız. Dizinin ikinci terimi kaçtır? O zaman bu alt indis senin kaçıncı e, terimin olduğunu söyleyecek. Orada iki yazıyorsa ikinci terim bulacaksın. O zaman biz n'e iki yazdığımız zaman ikinci terim bulacağız. Eksi altı eksi beş bölü iki yazdık değil mi güzel kardeşim? yedi. O zaman doğru cevabımız ne geldi? Edirne geldi diyebiliriz. Bu da dördüncü sorumuzun çözümüydü. Dizinin kaçıncı terimi ikidir? Yani sonucu iki istiyor. Gidiyorsun sen de bunu ne yapıyorsun? üç n eksi iki bölü n artı ikiyi ikiye eşitliyorsun. O zaman yap içler dışlar. Ne oldu? üç n eksi iki eşittir. iki n artı dört oldu. Bunu bu tarafa, bunu da bu tarafa atarsak n kaç yapar? altı yapar diyebiliriz. O zaman bizim doğru cevabımız ne gelecek beşinci soru için? Edirne gelecek. Geldik altıya. Dizinin beşinci terimi ikinci terimin kaç katıdır? O zaman n'e beş yazınca beşinci terim buluruz. N'e beş yazdığımda üç tabanında beş kere iki on dokuz yaptı. Bölü kaç yazacağız? iki mi yazacağız? beş tabanında salladım. üç tabanında n'e iki yazarsak dört üç mü yapıyor? O zaman alt taraf bir yapar. Üst taraf iki yapar. Bu da cevabımızı kaç yapar? iki yapar diyebiliriz. Bu da altıncı sorumuzun çözümüydü arkadaşlar. Geldik yediye. Dizinin ilk üç terimin toplamı nedir? Yani A bir, A iki, A artı üçü istiyor.
Diyebilir miyiz? Ben bunu şöyle de gösterebilir miyim? Peki bak hafif hafif hazırlıklar yapalım. N birden üçe kadar A n'i istiyor benden. Bu nedir? Toplam sembolüdür. Toplam sembolün kuralları yok müfredatımızda ama bu toplam sembolün ne işe yaradığı var. Yani şuradaki n yerine bir yazınca A bir, iki yazınca A iki, üç yazınca da A üçü elde ediyorsun. Adam benden bunu istiyor. İsterseniz şöyle bir artistik yapalım, şunu başa alalım. Olmam mı? Ya her tarafımız artist bizim ya, ne olacak? Bir şey olmaz. N'e bir verirsek n tek mi? Tek. O zaman bir faktöriyel. N'e iki verirsek n çift mi? Çift. iki yazdığımda geldi, bir geldi. N'e üç verdim. Tek mi? Tek. O zaman ne geldi? üç faktöriyel. Topla Soner bunları. bir artı bir artı altıdan kaç bulursun Soner'cim? sekiz bulursun. Doğru cevabımız o zaman ne gelir? Denizli gelir diyebiliriz. Bu da yedinci sorumuzun çözümüydü. Geldik sekize. Dizinin terimlerinden bir tanesi otuzmuş. Which one? O zaman biz ne yapıyoruz? Sonucu otuza eşitliyoruz doğal olarak. O zaman bu otuzu bu tarafa çektik. Ne oldu? N kare eksi n eksi otuz eşittir sıfır yaptı. Çarpanlarına ayırsan n eksi altı n artı beş yapar değil mi? Aynen. O zaman buradan n ya altıdır ya da eksi beştir. Ama dizinin eksi beşinci bölümü olmaz ki. altıncı bölüm olur. Demek ki n kaçmış? altıymış. Dizinin bundan sonra gelen terimi kaçtır demiş. Yani vatandaş bizden A yedi istiyor. O zaman yedi yazarsak ne yapar? yedinin karesi kırk dokuz eksi yediden cevabımız kaç gelecek? kırk iki gelecek diyebiliriz. Bu da sekizinci sorumuzun çözümüydü. Geldik dokuza. Sonlu dizisi veriliyor. Sonlu yani bir final countdown, bir bitim noktası var. Buna göre A N dizisinin terimi sayısı en çok kaçtır demiş. Şimdi A N dizisinin terim sayısı en çok kaçtır demiş. N'e bir verebilirsin. N'e iki verebilirsin. N'e üç verebilirsin. dört verebilirsin. beş veren elini kırarlar senin. beş veremezsin. Alt taraf tanımsız olur. E sonlu oldu altı, yedi. Yani dizinin beşinci bölüm olmadan da altıncı bölüm olmaz. O zaman bu dizi bir Türk dizisidir herhalde. dördüncü bölümde final yapmıştır diyebiliriz. Çünkü sonlu bir diziymiş. Yapacak bir şey yok. Geldik ona. A neymiş? üç, yedi, on bir, dört n eksi bire kadar olanların toplamıymış. Bak burada bir karışıklık olmasın. A N şu değildir ha. dört n eksi bir değildir. A N bir yazdığında tamam mı? Kaç yapıyor? üç mü yapıyor? üç yapıyor. Bu böyle bir şey yok. A iki ne biliyor musun? iki verdiğinde kaç yaptı? yedi mi yaptı? üç artı yedidir. A üç nedir? üç artı yedi artı üç verdiğinde on bir geldi. He, o zaman A sekizinci terim mi istiyor bizden? Peki o zaman sekizinci terim istiyorsa A sekizi bulacağız o zaman. Nasıl mantıklı hareket değil mi? üç, yedi, on bir artı kaç yazacağım? sekiz yazdığımda ne geldi burası? otuz bir mi geldi? O zaman bu sayıların toplamını istiyor benden. Şimdi bu sayıların toplamını ben nasıl bulabilirim? Ee, medyan çarpı terim sayısından bulurum. Ya da işte son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı bir bana terim sayısını verir. Terim sayısı çarpı medyan. Medyan da nedir? En küçük terimle en büyük terimi toplayıp ikiye böldüğünüz zaman medyanı bulursunuz. O zaman zaten burada sekiz tane terim olduğu belli. sekiz diyor burada. sekiz çarpı otuz dört bölü ikiden on yedi, seksen, elli altı daha kaç yapar? yüz otuz altı mı yapar? O zaman doğru cevabımız ne gelir arkadaşlar? Denizli gelir diyebiliriz. Peki bakalım. Dizisinin genel terimi nedir demiş. Bakalım bakalım. İlki üç, sonra sekiz. Kaç artmış? beş mi artmış? Sonra altı artmış. Sonra yedi artmış. Salladım. beş artmış. beş artmış. beş artmış. Artışlar sabit. He, artışlar sabitse o zaman ben buna mesela doğrusal artıyor değil mi? Doğrusal. O zaman bu aritmetik dizidir aslında. Artışlar sabit. O zaman ben şöyle yapıyorum bunlarda. Artış sabitse n'in başına artış miktarını yazıyorum. Tamam mı? Bakın hep artış beş ya. Ben artış miktarını n'in önüne katsayı olarak yazıyorum. Sonra istediğim bir terim bulmak için mesela birinci terim bulmak için n'e bir yazıyorum. N'e bir yazdığımda kaç yapması lazım? üç mü yapması lazım? beş eksi ikidir diyorum. O zaman doğru cevabımız ne geliyor? Bakın Denizli geliyor. İstediğiniz gibi uydurabiliriz. Mesela dört, yedi, on, on üç böyle ilerliyor bizim dizimiz. Genel terimi nedir dediğinde artış miktarı kaç bunun? üç mü? O zaman diyorsun ki hemen üç n'le başlasın benim dizim. N'e bir verdiğinde ilk terimin dört olması için artı bir dersin. Hop senin genel terimin piyasaya çıkar. Anlaştık. Tamam pampa. Hadi bakalım geldik on ikinci sorumuza. Son üç sorumuz. Şimdi A N buymuş, B N de buymuş. Yani bu dizinin üçüncü terimi üç yazarsak on yapar. Bu dizinin de dördüncü terimi on altı eksi K yapar. Bu arkadaşlar eşitmiş. O zaman K nedir? Soner Hoca'nın ikinci uğurlu sayısı altıdır diyebiliriz herhalde değil mi? Basit oldu bu soru. Geç. on üç. Dizileri veriliyor. A N B N eşit. Yani bu iki dizi birbirine eşit. Yani eşit polinomlar gibi. Sonuçta bizim konumuz şey aslında arkadaşlar. Aslında bir fonksiyon. Fonksiyondaki belli kavramları biz dizilerde de uygulayabiliriz. İşte sabit dizi, mesela sabit polinom, sabit fonksiyon. Bak hepsi aynı kapıya çıkıyor. Mesela burada da eşit polinomlarla eşit diziler. Gördünüz mü? O zaman buradaki n kareli terimin katsayısıyla buradaki n kareli terimin katsayısı eşit olacak. Yani burası üç olacak. Buradan m kaç geldi? dört geldi. Mesela buradaki n'lerin katsayıları eşit olacak. O zaman p kaç geldi? Eksi iki mi geldi? P'yi de eksi iki yazdım. O zaman buradaki sabit terimle buradaki sabit terim eşit olacak. O zaman b'de kaç gelecek? sekiz gelecek. Oradan kaç yaptı? on yaptı diyebiliriz. Birden tırstım. Sadece buradaki eksi üçte beşi gördüm. Aman dedim, ne yapıyorsun? Bu da Soner Hoca'nın uğurlu sayısının çözümünün cevabıydı. on üçüncü sorunun cevabı Edirne'ymiş arkadaşlar. Geldik on dörde ve dersimizin de son sorusuna. Vallahi cevaba bakmak istemedim. Aa, bakıyordum vallahi. İstemeden oldu. Takıldı tuş. Vallahi bakmak istemiyorum ya. Ne demiş? A N, B N, C N, D N dizileri verilmiş. A sekiz. Bakın mesela bu sabit dizi. Sabaha kadar birdir bu. A üç. üç bu da birdir. B. Şimdi bu dizide n'e kaç vereceğiz? beş vereceğiz. beş verdiğimde beş pi. Kosinüs beş pi. Hocam içinden istediğin kadar iki pi çıkardı. Bildiğin için dört pi çıkartsam cos pi yapar. Bu da nedir? Eksi birdir. Demek ki burası eksi birdir. bir yanlıştır. O zaman bir diyene güle güle diyoruz. O zaman ikiye bakalım. iki A üç ile D yedi eşitmiş. D yedi buraya yedi yazacağız. yedi yazdığı zaman ne yaptı? Bu da eksi bir yaptı. Bu da patladı. Biz mi yanlış yapıyoruz acaba? B on. B on ne? Buraya on yazıyoruz. Kosinüs on pi. Kosinüs on pi demek iki pi'leri çıkarınca kosinüs sıfır demek. Kosinüs sıfır da nedir? birdir. C on sekiz ne yapıyoruz? Buraya on sekiz mi yazıyoruz? Burası ne yaptı? on sekiz pi. İçinden istediğin kadar iki pi çıkarabildiğince on sekiz pi'nin tamamını çıkarınca senin elinde ne kalacak? Sinüs pi bölü iki kalacak. Sinüs doksanda nedir? birdir. Allah'tan bu doğru oldu da yanılma yapmadık. Doğru cevabımız neymiş arkadaşlar? C yapmış, o kadar bakalım bir ya. Tamam, okey, doğruymuş. Ve böylece ne yaptık? Dizilerdeki ilk testimizi çözümlerini beraber yaptık. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sıkı çalışın. Hoşça kalın.